Biz gerekli tüm uyarılarımızı yaptık ve yapmaya gayret ediyoruz. Ama dediğimiz gibi insanlar acı gerçeklere uyanmaya başlayacaklar. Bunlar tabi hikmeti ilahi gereği yaşanacak olaylardır. Bunlardan ders almak gerekir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bu sohbetleri yapma nimetini bizlere verdiği için. Elhamdülillah. Evet, soruları alalım. Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Evet, malumunuz dünyanın birçok yerinde insani yardımlar yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz yardımlardan bir tanesi de Sudan. Tabii geçen günlerde oradaki irtibatta bulunduğumuz kardeşlerimizden bir tanesi orada iç savaşta ciddi manada insan kayıplarının yaşandığını bize bildirdi. Yani sayı tabii internete düşmedi. Onun için onların verdiği sayı üzerinden gidiyoruz. Ama çok ciddi manada büyük bir iç savaş Sudan'da gerçekleşiyor. Ve bu da televizyonlara pek yansımıyor. Tabii biz orada Kurban Bayramı'nda da kurbanlar kestik. Ama en az kesmiş olduğumuz kurbanlardan herhalde bir yer Sudan'dı. Sebebi de Sudan'da çalışma yapmak için video kaydının çekilmesi çok zor. O sebepten dolayı tabii biz de video kayıtlarını istiyoruz. Ama onlar da her bölgede kayıt alamıyorlar. Böyle olduğu için kurbanda video kaydı alabileceğimiz bölgelerde kesim yaptırdık. Ama Sudan büyük bir alan, ihtiyaç fazla tabii. Oralarda yaptırmamış idik. Ama yeni gelen bu şeyle birlikte dedik ki madem burada çok ciddi bir sorun yaşanıyor, o zaman biz temel gıda maddelerinden un, şeker, yağ gibi malzemeler dağıtalım dedik. Yaklaşık nasip olursa 100 aile olarak belirledik. 100 aileye inşallah bu yardımı ulaştıracağız. Tabii ağırlığı Gazze'ye verdiğimiz için her bölgede tabii istediğimiz sayılarda çalışmalar yapamıyoruz. Çünkü Gazze kanayan bir yara. Ama Sudan da öyle. Savaşların olduğu her yer aslında böyle. Yani sadece bir yer değil. Müslüman coğrafyanın ekseriyetinde arkadaşlar çok büyük zulümler ve savaşlar yaşanıyor. Maalesef bunlar dile gelmiyor. Özellikle Doğu Türkistan'da akla hayale gelmedik zulümler yapılıyor. Yani Gazze'de bombalar atılıyor, insanlar şehit ediliyor. Büyük zulümler yapılıyor tabii ki Gazze'de de. Ama şunu unutmayın ki Doğu Türkistan'da yaşananlar en az Gazze'de yaşananlar kadardır. En az. Kapalı bir ortam. O sebeple sadece Doğu Türkistan'da değil. Aşağı tarafta Arakan var. Arakan'da yaşananlar hakeza. Yani Uzak Doğu Asya'da. Bir de onlardan yamyamlık da var. Uzak Doğu Asya'da. Yamyamlık da yapıyorlar. Yani aklınıza gelemeyecek büyük zulümler yapılıyor İslam coğrafyasında. Yani Müslümanlar bunlardan Çok fazla bir haberi yok. Şu an sadece Gazze gösteriliyor ama mesela dediğimiz gibi Sudan iç savaş yaşıyor. Kimsenin haberi yok. Yani kamuoyunun genel manasıyla haberi yok. Veya Afrika ülkelerinde hakeza çok büyük zulümler yaşanıyor. Uzak Doğu Asya'da, Müslümanların yaşadığı bölgelerde veya Hindistan'da çok büyük zulümler yaşanıyor. Dünyanın her yerinde böyle. Çocuklara işkenceler yapılıyor. Bebeklere işkenceler yapılıyor. Çok çok aklınıza hayalinize gelemeyecek derecede. Yani o insanların, o bebeklerin, o çocukların çığlıklarını duymak insanoğlunu mahvediyor. Ama tabii kimse duymadığı için herkes normal hayatına devam ediyor. Şunu unutmayın ki hiç ummadığınız yerlerdeki insanlar da bizi bekliyor. Hiç ummadığınız. Çünkü dünya zulme boğulmuştur. Her yerde insanın hayal dünyasına bile gelmeyecek derecede büyük zulümler yaşanıyor. Ve bunlar televizyonlara yansımıyor. O insanlar da bizim çalışmalarımızı bekliyor. Sadece insani yardım olarak söylemiyor. Oralara adaleti götürmemiz noktasında çok büyük bir beklenti var. Onun için parti çalışmalarımızı yürütürken sadece ülkemizde çalışma yapıyoruz düşüncesiyle yapmayın. Dünyanın her yerine ulaşmamız gerekiyor. Her yerine. Ulaşamadığımız yer bizim değildir. Müslümanların bulunduğu her yere ulaşmamız ve oralardaki zulümleri bitirmemiz gerekiyor. Geçenlerde size söyledim. Şu Gazze olayları çıktıktan sonra kısa süre içerisinde sakallarım ağardı. Gazze'den önceki şöyle videolara, resimlere bakıyorum. Sakallarımda bu kadar ak yok. Ama bu Gazze olayları bizim sakallarımızı ağartmıştı. Ama şunu bilin ki her yer Gazze gibidir. Maalesef İslam coğrafyasının her yeri böyledir. Onun için çalışmalar yaparken bu bilinçle hareket edin. Ve bu bilinçle hareket ederek de geçen hafta ifade ettim ya, morallerinizi bozmaya çalışan insanlara takılmayın, onlarla uğraşmayın diye. O insanlar deve kuşu misali başlarını kuma gömmüşler, at gözlüklerini takmışlar. Dünyadan haberleri olmayan kimseler, kendilerinden haberi olmayan kimseler. Hiçbir şeyden haberleri yok. Hayal dünyasında yaşıyorlar. Neyin ne olduğunu bilmiyorlar. Uyutulmuşlar, uyuyarak devam ediyorlar. Onun için uyuyanlarla, gafillerle tartışmaya girmeyin, kavga etmeyin. Sadece anlatın. Bizim derdimiz buradaki dünyadan haberi olmayan insanlar değil. Biz yeryüzünde adaletin tecellisini sağlamak üzere çalışıyoruz. Bu sebeple çalışmalarımızın büyüklüğünü anlayıp sivrisinek kanadı mesabesinde sorunlarla uğraşmayın. Değerinizi bilin. Herkese cevap vermek zorunda değilsiniz. Çok istiyorsa öğrenme niyetini taşıması lazım insanlar. Eğer ki zaten tırnak ucu kadar bile olsa bir öğrenme niyeti varsa Allah o insanlara doğru bilgiyi iletiyor. İşte şu anda bizim teşkilatımız, bunların birçoğu veya hepsine yakını henüz bizi tanımadan önce pek çoğu dualar etmişler. Ya Rabbi bize ilim ver diye.
Bize hakikate ulaştır bizi diye, bizi doğru bilgiye ulaştır diye bu kardeşlerimiz geçen yıllarda Allah'ın hikmetiyle bir şekilde bizim sosyal medyalarımızı buldular. Neden? Bak, iyi niyet var. İyi niyet, ihlas, samimiyet seni bir yere iletiyor. Allah yardımcın oluyor. Duan ilim öğrenmekse, hakikate ulaşmaksa Rabbimiz bunu yönlendiriyor. Ama hiç böyle bir niyeti yok. Sadece laf kalabalığı olsun diye konuşuyor. Konuşayım da ne olursa olsun niyetiyle konuşuyor. Bu gibi geveze insanlarla tartışmaya girmeyin. Vaktinizi israftır. Siz dua edin. Rabbim bize bu insanların kalbini İslam'a aç, bu insanların kalbini hakikate aç, ilme yönlendir diye dua et. Bu duanın tesiriyle insanlar gelir. Öbür türlü kendini bilmez insanlarla uğraşmayın. Sizi moralinizi bozmak için konuştuklarına bakmayın. Dediğimiz gibi herkes kendini bilmesi gerekir. Herkesin kendini bilmesi gerekir. Bir video vardı hatırlarsanız. Bir leopar var, köpekler var. İşte videoya sıralamışlar koşu için. Köpekler hızlı koşuyor. Leopar yerinden bile kalkmıyor. Üstüne yazmış: değerini bilirsen kimseyle mücadele etmezsin diye. Yani gereksizlerle, yani kendi seviyene uymayanlarla mücadele etmezsin diye. Şimdi bir leoparın bir köpekle koşuya tutuşması mümkün müdür? Değil. Leopar çok hızlı koşuyor. Neden kendisini ispat etmeye çalışsın? Leopar çünkü. Öyle olduğu için insanın kendi değerini bilmesi gerekir. Hiçbir leopar başka bir hayvanla koşu yarışına girişmez. İhtiyacı varsa avlanmaya çıkar. İhtiyacı yoksa kendisini kanıtlamak için bir çalışma içerisinde olmaz. Onun için bu kendini bilmez, dünyadan bir haber yaşayan insanları önemseyerek bir şeyler yapmayın. Bırakın devrilecekleri yere kadar gitsinler. Siz dua edin, insanlık için dua edin, ıslah olmaları için dua edin, kalplerinin İslam'a yumuşaması için dua edin. Hep söylüyorum, şu dünyadaki cehalet hiçbir zaman olmamıştır bugüne kadar. Şu andaki cehalet. Maalesef bu cehaletin bir de çok yoğun yaşandığı yerler var. Biz o yoğunluğun içerisindeyiz. Çünkü en çok saldırı buraya oldu malumunuz. En çok saldırı buraya olduğu için Siyonizm tarafından en çok cehalet de burada yaşanıyor. O sebeple değerli arkadaşlar, duaları artırmamız gerekiyor. İnsanların İslam'a yönelmeleri için, gözlerinin açılmaları için. Gözleri açılmıyor ise sıkıntılar yaşaya yaşaya bu açılacak. Geçen gün bir video vardı. Yani mesele şu. Dünyanın farklı bir yerinde insanlar İslam'a girmişler. Böyle kamerada o insanları çekiyor. Şöyle baktım. Hepsi bizi bekler edasında görüyor. Bir baş bekliyor. Bu inşallah gerçekleşecek. Ama gerçekleşirken bu olana kadar dünyanın farklı yerlerinde uyanışlar yaşanıyor. İnşallah bunlar burada da yaşanacak. Bu da nasıl olacak? İşte insanlar sıkıntıyı çektikçe aslında hiçbir şeyin düşündükleri gibi olmadıklarının farkına varacaklar. Yani bakacaklar, diyecekler ki ha, Biz böyle zannetmedik, biz böyle bilmiyorduk. Ama bu sıkıntılar yaşanmasın istiyoruz biz. Her şey kolaylıkla olsun, her şey güzellikle olsun istiyoruz. Ama insanları uyutmak için var güçleriyle çalışıyorlar. Var güçleriyle insanları uyutmak için, uykularının devamı için çalışıyor. Ne kadar bu çalışmaları yaparlarsa yapsınlar, suni gündemlerle ne kadar insanları oyalarlarsa oyalasınlar, gerçekler ortaya çıktığı vakit pek çok kişinin insanların yüzüne bakacak yüzü kalmayacak. Neden? Artık insanlar gerçekleri görmüş olacak. Uyuttukları insanlar artık onlara uyandıklarını söyleyecek. O mahcubiyetle baş başa kalacaklar. Biz o mahcubiyeti yaşamasınlar diye çok uğraşıyoruz. İnsanlara hakikati anlatın. Anlatmıyorsanız hakikati anlatanlara yardımcı olun. Onu da yapmıyorsanız hakikati anlatanlara engel olmayın. Yoksa bu mahcubiyeti fazlasıyla yaşarsınız diyoruz. Biz bunu söylüyoruz ama bunu dinleyenlerin çok da umurlarında değil. Onun için her koyun kendi bacağından asılır. Bir insan ben kendi zararıma bir iş yapacağım, yapmak istiyorum diye kendisini zorlarsa o zarara gitmesin diye tutarsın. Sonra bir daha tutarsın. Israr ederse bırakırsın. Ömrümüzü sen yanlış yapma diye harcayamayız. Milyarlarca insan var. Milyarlarca insan adalet bekliyor. Sana verilen imtiyazlar doldu. Aklına başına al dedik sıra insanlar akıllarını başlarına almıyorlar. Onun için almadıkları sürece insanların uyanışlarına engel olamayacaklar. İnsanlar gerçeklere ulaşacak. Değerli arkadaşlar, onun için biz hem halkı hem yöneticileri yeri geldikçe uyardık. Uyarmaya da devam ediyoruz. Yani şu andaki durumun nereye gidebileceğini sık sık söylüyoruz. Bunun gidebileceği bir yer yoktur. Israr etmek hem insanları sıkıntıya sokar hem bütün dünyayı sıkıntıya sokar. Buna gerek var mı? Yok. Dünya hırsına kapılmamak gerekiyor. Dünya hırsıyla hareket ederse insanlar büyük zararlara uğrarlar. Onun için değerli arkadaşlar, biz gerekli tüm uyarılarımızı yaptık ve yapmaya gayret ediyoruz. Ama dediğimiz gibi insanlar acı gerçeklere uyanmaya başlayacaklar. Bunlar tabii hikmeti ilahi gereği yaşanacak olaylardır. Bunlardan ders almak gerekir. Evet, inşallah bu meseleler anlaşılmıştır. En azından dinleyenler tarafından anlaşılmış olsun. Çünkü herkesin anladığı yok. Herkes acı gerçeklerle, sıkıntılarla birebir yüzleştiği zaman akıllanacak çünkü. O zaman fark edecekler. O acı gerçeklerle yüz yüze geldikleri zaman durumun farkına varacaklar. Şu anda bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın düşüncesiyle hareket ettiği için herkes kendine gelene kadar hiçbir şeyin farkında değil.
Ama bu yozlaşmışlık herkesin başına gelecek, yüzleşecek. Canı yanan uyanacak. Canı yandık sıra insanların uyanacak. Yoksa kendi aklıyla, fikriyle ya ben çok düşündüm, çok dua ettim, ya Rabbi beni gerçeğe, hakikate ulaştır dedim. Allah beni hakikate ulaştırdı, gözümü açtı, feraset verdi. İnsanların genelinde böyle bir durum yok. Ancak dünya hayatının sıkıntısını yaşadığı zaman gözü açılmaya başlıyor.
Tabii bu açılmalar biz isteriz ki aklını kullanarak olsun.
Çünkü en büyük verilen nimetlerden bir tanesi malumunuz akıl nimetidir. Allah'ın verdiği bu nimeti neden kullanmıyorsun ki? Düşünebilirsin, akledebilirsin. İnsanlar aklını kullanmamakta diretiyor, düşünmüyor. Çok enteresan, çok ilginç bir durum. Sanki Allah bu insanoğluna akıl diye bir nimet vermedi. Yok yani, yok. Omuzunun üstünde bir baş var, başın içinde bir beyin var. Ama beynin içinde akıl yok. Yani karpuz kadar kafasının içerisinde fındık kadar akıl yok. Maalesef <laughs> böyle bir durum öyle arkadaşlar. Karpuz kadar kafasının içerisinde fındık kadar akıl olmayan insanlar var. Düşünemiyor. Aslında ne kadar büyük bir nimettir akıl nimeti. Değerlendirebilene. Onun için bir kez daha Rabbimize şükrediyorum. Ve siz de şükredin. Rabbimiz bize akıl vermiş elhamdülillah. Ne büyük bir nimettir ya Rabbi bu. Akıl nimeti. Düşünebilmek, akledebilmek o kadar büyük bir nimettir ki. Yani Rabbimiz bu nimeti bizlere verdiği için sonsuz şükrediyor. Elhamdülillah. Ama dediğimiz gibi insanlar sanki böyle bir nimet kendilerine verilmemiş gibi hareket ediyorlar. Bazen bakıyorum bir kediye. Yahu diyorum bu kedinin maşallah ne tür zekası var ya. Zeki ya. Veya bir kuşa bakıyoruz. Kelimeler ezberlemiş konuşuyor. Yani kuşlar çok zekidir. Hayvanların hepsi zekidir. Şu hayvanlar alemine baktık, onların ne kadar zeki varlıklar olduğunu gördükçe ben insanoğluna hayret ediyorum. Ya diyorum bak şu bir kedi, Allah Allah. Bu düşünebiliyor ya. Ya ne yapabileceğini düşünebiliyor. Veya başka bir hayvan düşünebiliyor. Yahu birçok insan hayvanın düşündüğü kadar düşünmüyor. Allah Allah diyor. Halbuki insan ile hayvan arasındaki fark akıl nimetidir. Allah insanoğluna aklı verdiği için mesul tutmuştur. Demiştir ki ben sana akıl nimetini verdim. Seni imtihana tabi tutuyorum. Bu akıl nimetini kullan. Benim rızama uygun ameller işle. Ben de seni cennetime alayım. İşlemezsen de bu büyük bir nimeti kullanmazsan da bunun cezasını çekersin. Neden? Çünkü bu nimet diğer varlıklara değil insanoğluna verildi. Büyük bir nimet. Hayvanlarda bu yok. Hayvanlar mesul değiller. Öldükten sonra toprak olacaklar. Ama biz öyle değiliz. Biz tekrar topraktan dirilip Rabbimiz bize hayat verecek. Cennete veya cehenneme gideceğiz. Cehennemden Allah'a sığınırız. Bu kadar büyük bir nimeti değerli arkadaşlar kullanın. Okuyun, ilim öğrenin, kitaplar okuyun. Hep söylüyorum, özellikle eski kitapları okuyun.
Yenilerde bir şey yok. Deli saçması gibi ne olduğunu bilmeyen, ne yazdığını bilmeyen karma karışık düşünceler, karma karışık fikirler. Bir hakikati yok, bir aslı yok. Kitap diye yazmış adam. Saçmalamış, saçmalığını kağıda dökmüş, adına kitap demiş. Ne kadar enteresan işler. İlim Allah tarafından verilir. İlim vahiy ile peygamberlere bildirilmiştir. Başta Adem Aleyhisselam olmak üzere Rabbimiz ona bütün isimleri öğretmiştir. İlimle donatmıştır. Dünyaya göndermiştir. Hakeza diğer peygamberlere de vahiy göndererek ilim vermiştir. O ilmi de peygamberler insanoğluna iletmişlerdir. İlmin kaynağı Rabbimizdir. Rabbimizden vahiy ile peygamberlere gelmiş, peygamberler de bunları dağıtmışlardır. Demek ki ilim nereden öğrenilecek o zaman? Vahiy kaynaklı olduğuna göre vahyi açıklayan hem zahirini hem batınını açıklayan kitaplar okunacak, oralardan öğrenilecek. Sen birincil olarak hadis kitaplarını okumazsan, daha sonra evliyaların yazmış olduğu, Allah dostlarının yazmış olduğu kitapları okumazsan, çünkü ilmi bunlar açıklıyor. Sen ne okuyarak bunu elde edeceksin ilmi? Şurada daha bu yüzyılda çıkmış veya geçen yüzyılda çıkmış, yani vahyi esas almayan yazılan kitaplarla neyin ilmini öğreneceksin? Bazen yer yer anlatıyoruz bilimsel yalanları. Bilim diye adamlar yalan uydurmuş zaten. Pek çoğu zaten sahte bilim adamlarının. Pek çoğu sahte. Bilim bilim ürettikleri falan yok. Çalıntı kitaplar. Kendilerinden 1000 yıl önce yazılmış, 500 yıl önce yazılmış kitaplardan kopyalamışlar, yazmışlar. İlk saçmalayanın saçmalığı yanına kar kalmış. Ama ondan daha sonra çıkanlar onların isimlerini vermeden kendi fikirleriymiş gibi saçmalamışlar. Onlar da bilim adamı diye pazarlanmış. Hepsi bu. Pek çoğu için söylüyorum. Saçmalık üstüne saçmalık. Bunları bilim adamı veya bilim falan zannedip bunları falan okumayın. Bunların bilimle bilimle alakası yok. Tek tek bu bilim adamlarını ne yaptıklarını, nasıl yanlış formüllerle insanları kandırdıklarını anlatacak değiliz burada. Adamlar formül diye yazmışlar. Yazdıkları formülleri, deneyleri bugün yapsanız tutmuyor, tutmuyor. Yazdıkları şey tutmuyor. İnsanlar bunları büyük bilim adamı diye okuyor. Yalan. Yazdıkları deneylerini, formüllerini şu andaki ulaşılan teknolojiye vurun bakalım. İnanın ki bilim dünyasında bilim diye büyük bilim adamı dediklerinin çoğunun deneyleri de, formülleri de, fikirleri de çöp. Niye? Şu anda somut bir teknoloji var. Bununla bir hadi bunları bir test edelim de pek çoğu sınıfta kalır. Test etmiyorlar zaten. Niye? Yalan üzerine devam etsin diye. Onun için ilim öğrenmek için Vahyin kaynağıyla beslenmiş, sulanmış kitapları okuyacaksınız. Eski kitapları okuyacaksınız. Alimlerimizin yazmış olduğu kitapları okuyacaksınız. Bakın Tafi tarihinde görmüş idim ben. Böyle oturuyordu. Ona buyuruldu ki, ey Mevlana, öyle bir kitap yazdın, öyle bir kitap yazdın ki içinde her şey var ama insanlar bundan faydalanmıyor diye buyurulmuştu. Tabii çok eski bir rüyaydı bu ama Hazretin yazmış olduğu kitaplar için şimdi sen bunları okumazsan neyi okuyacaksın? Hadi diyelim ki Mesnevi'nin dilini anlayamadın. İşte insanlar çıkıyor. Efendim Mesnevi'de müstehcen hikayeler var diyor. Adamın kafa müstehcenliğe gidiyor. Niye? Aklı orada da onun için. Dervişin fikri neyse zikri o olur. Aklı orada olduğu için adam oraya bakıyor. Ne anlatıyor diyorsun? Mevlana Hazretleri orada dünya hırsının neye mal olacağını anlatmış. Adam bu ana temayı anlamak yerine orada hikayeleştirerek anlatılan olayı öne çıkarmaya çalışıyor. Arkadaşım mesele o değil bak, hikaye değil. Bu hikayeden çıkacak sonuç şu. Anlamıyor adam. Art niyetli olunca böyle oluyor. Veya okuyor La Fontaine'den masallar gibi. Eşekler, tilkiler, tavşanlar, aslanlar. Böyle bir ormanın içerisinde geçen hikayeler gibi. Senin kafan bu kadar alıyor işte. Ne anlatıyor bu? Bir anla bakayım. Diyelim ki hadi bunu anlayamadın. Herkesin anlayabileceği seviyede her zaman söylüyorum. İmam Gazali Hazretlerinin İhya-i Ulumuddin kitabı. İhya'yı okuyacağız. İmam Gazali Hazretlerinin İhya'sını okuyacağız. 1000 yıl önce yaşamış. Her şey böyle ayan beyan net elhamdülillah. Bir insanın bunu anlamaması mümkün değil. Normal bir çocuğun da hani 8 yaşında bir çocuk düşünün. 7-8 yaşlarında bir çocuk. İhya'yı açtığı zaman anlayabileceği seviyede yazmış mübarek. Allah Allah diyorsun. Nasıl bir dil, nasıl bir üslup. Çok sade, çok anlaşılır. Yani olayı kavramlara boğmuyor, anlaşılamaz hale getirmiyor. Hani bazı insanlar olur böyle bir olayı önce bir büyütür, büyütür, büyütür. İnsanların gözünde küçücük mesele büyür. Ondan sonra sonucu söyler. Ya bu kadar kolaysa niye uzatıyorsun da sonucu söyleyiver. Kendi reklamını yapacak. Onun için büyüteceğim diye uğraşıyor olay. Gerek yok ki. Hayat bu kadar zaten uzun değil. Söyleyiver neyse. Tamam, bitti gitti. Olayı tatlandırayım diye abartıya gerek yok. İşte bu tip yapanların zaten ismi cismi adı sana bugüne ulaşmadı. Ama bakın İmam Gazali Hazretleri'ne ulaştı. Mevlana Hazretleri'ne ulaştı. Geylani Hazretleri'ne ulaştı. Nakşibend Hazretleri'ne ulaştı. Velhasıl eski kitapları okuyacağız ki ilim öğrenebilelim. Bu uyanıştan, insanların uyanışından artık Dünyanın kaçması mümkün değil. Bu insanları oyalaması da mümkün değildir. Oyalamak için çaba sarf eden, biraz daha koltuğunda durmak isteyenler, insanları oyalayayım da insanlar uyurken ben biraz daha koltukta oturayım diyenler. Bunlar insanların bu acı gerçeklerle, bu hakikatle yüz yüze gelmeleri neticesinde insanları uyutmanın mahcubiyetini yaşayacaklar. Artık buna hiçbir şey engel olamaz. Evet değerli arkadaşlar, bu konuyu da inşallah anladık. Hem dünya hem ülkemiz şu dönemde artık bu gerçeklerle yüz yüze gelmeye başlayacaklar. Geçen hafta da söylemiş idim, büyük olay yaklaşıyor diye. Her geçen gün artık insanoğlu yeni gerçeklerle karşılaşacak. Gerçeklerin ulaşmayacağı kimse kalmayacak artık. Acı gerçekle karşılaşıp bu zulüm sistemi dünyadaki herkese dokunacak. Şu an dokunmayanlar hayatlarından memnunlar. Bol keseden atıyorlar. Tuzu kuru zulüm sisteminin aslında ne kadar güzel olduğunun güzellemelerini yapıyorlar. Bunun bir güzelliği yok. Ama bunu bu şekilde lanse ediyorlar. Çünkü onlar da bozuk sistemden nemalanıyor. Herkesin bir menfaati var. O menfaat olduğu için menfaati olanlar bozuk sistemi güzellemesini yapıyor. Maalesef insanların ekseriyeti de bu güzellemelere kanıyor. Hayal dünyasında yaşıyorlar. İnsanları uyutmak için çaba sarf edenler, bunun %10'u kadar insanların uyanması için çalışsalardı bugün dünya böyle bir yer olmazdı. Ama herkes bir mazeret peşinde. Ama yapmadıklarının mazeretleri kendilerine fayda vermez. Biz 2017 yılında hatırlarsanız o sohbetlerde şunu söyledik. Arkadaşlar dedik, artık kimsenin söz söyleyecek durumu kalmadı. Yani yok ben efendim şöyle tasarrufa yetkiliyim, yok ben böyle tasarrufa yetkiliyim, şöyle yaparım, böyle ederim. Artık kimsenin söz söylemeye hakkı kalmadı dedik. Bugüne kadar yapmadıklarından dolayı yapılacak çok şeyler var ama herkesin bir mazereti var. Herkes. Bu kadar niye mazeret üretiyorsunuz? Mazeret ürettiğinizin onda biri kadar iş üretseydiniz dünya bu halde olmazdı. Lafa gelince çok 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 büyük insanlar. İcraata gelince yok. Böyle olur mu? Olmaz. O sebeple her şey yenilenecek. Bütün algılar değişecek. Bütün algılar değişecek. Kimse öyle sırça köşklerinde, rahat içerisinde, dağdağlı üsluplarla konuşarak, kendi büyüklüklerini ifade ederek veya bunun anlamına gelecek şekilde insanları yönlendirerek bir şey yapamayacak. Sistem öyle bir değişecek ki değerli arkadaşlar, dünya sistemi.
Diyeceksiniz ki ya bu dünyaya ne oldu? Bu dünyaya ne oldu? Bizim çok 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 büyük değer verdiğimiz insanlar aslında hiç mi? Yani bizim deve sandıklarımız karınca bile değilmiş. İnsanların gözlerinde dağ gibi gördükleri aslında ne kadar küçük oldukları ortaya çıkacak. Bundan kaçış yoktur. Çünkü hakikat ortaya çıkacaktır. Büyük büyük insanlar, insanların gözünde küçülecekler. Hakikat hepsini ezip geçecek. Hepsini hakikat ezip geçecek. Hakikatin gerçeği herkesi ortaya çıkartacak ne olduklarını. Onun için onlar da tabii ortaya çıkana kadar hakikat kendi rahat yaşantılarını sürsünler, sürmeye devam etsinler. Ama o vakit geldiği zaman da yine bu insanların pek çoğu yüzsüz oldukları için bu sefer dümen kıracaklar. Ya dümene kırmana izin yok. Dümdüz olacaksın. Neyse ne olacaksın. Şu teknoloji sayesinde herkesin söylediği, yazıp çizdiği ortada değil mi? Herkesinki ortada. Teknoloji ne büyük bir nimet. Onun için hakikatin karşısında herkesin ne olduğu ortaya çıkacak. O sebeple değerli arkadaşlar, insanlara çok büyük anlamlar atfetmeyin. Çok çok büyük anlamlar atfetmeyin kimseye. Herkes etten ve kemikten oluşan insandır. Herkesin hatası vardır. Herkesin yanlışı vardır. Herkesin günahı vardır. Mesele şudur ki hatasını, günahını bilen, tevbe eden Allah katında değerli bir kuldur. Hatasını, günahını bilmeden hala insanlar gözünde değer devşirmeye çalışanlar, kendi menfaati için dini kullananlar, bunlar yerle yeksan olacaklar. Tekrar ediyorum, kimse hatasız, günahsız değildir. Zaten Rabbimiz bizden günahsız olmamızı da beklemiyor. Bizden günah işlediği zaman tevbe eden bir kul olmamızı istiyor. Rabbimizin bizden istediği bu. Günah işleseniz de tevbe edin diyor bizlere. Ama sen dini kendi menfaatlerin için kullanırsan işte o zaman seni acı bir akıbet bekler. Şu devirde maalesef pek çok insan dini kullanıyor. Biz de zaten inşallah iktidara geldiğimiz vakit öncelikle dini kendi menfaatleri için kullananlardan başlayacağız. Çünkü siz insanları yanlışa yönlendirdiniz. Din diye bambaşka bir şey anlattınız. Bu insanların bu hale gelmesine siz sebep oldunuz. Siz alim değilsiniz. Siz olsanız olsanız Bel'am olursunuz. Olsanız olsanız Haman olursunuz. Olsanız olsanız Karun olursunuz. Siz ilim adamı değilsiniz, alim değilsiniz. Kendi menfaatiniz için konuşan insanlarsınız ve bunu da dini alet ederek yapıyorsunuz. Git başka bir şey sat. Neden Allah'ın dinini satarak bir yere geliyorsun? Bir menfaat devşirmeye çalışıyorsun. Git su sat, masa sat, sandalye sat, başka bir şey sat. Ticaret ehli olup para kazanmak istiyorsan başka bir şey sat.
din satarak dünya menfaati elde etmeye çalışıyor. Dünyada bunların durumu ortaya çıkacak. Ahirette de o ilimler yüzlerine vurulacak. Rabbim bu gibi insanlardan bizi muhafaza eylesin. Dediğimiz gibi çok büyük hakikatler ortaya çıkacak. Ve bu zulüm sistemi insanlara dokunacak. Dokunduğu zaman diyecek ki ya bu zulüm sistemi gerçekten çok kötüymüş. Evet, çok kötü. Sen şimdi anladın. Yetimler bu zulme uğrarken, mazlumlar bu zulme uğrarken, garibanlar bu zulme uğrarken sen bunu anlayamadın. Buna engel olmak için çaba sarf etmedin. Şimdi başına geldi. Sen başkasına yardım etmezsen Allah da sana yardım etmez. Hak ettiğini herkes yaşayacak. Evet değerli arkadaşlar, saatimiz 10 olmuş. Bu kadarlıkla iktifa edelim inşallah. Rabbim hepimizden razı olsun. Günahlarımızı affedip bağışlasın. Rabbim bizleri Efendimiz'e komşu eylesin. Çalışmalarımızı bereketlendirsin. Bu insanların kalplerini İslam'a ısındırsın Rabbimiz. Ve canlara acımadan bu insanlar uyansın. Rabbimizden dileğimiz budur. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefesimizi de vermeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.